Bizim de onlara, şehitlerimize minnet borcumuz ömür boyu sürecek sevgili izleyiciler. Ve Kanal V muhabiri Şenol Civcir şu anda karşımızda ve şehit ailemizin yanında. Sözü Şenol'a bırakıyorum. Bakalım izlenimleri neler, neler anlatacaklar bize, bir yılda hayatlarında neler oldu. Şenol, söz sende.
Evet, Antalya Konyaaltı'ndayız. on beş Temmuz gecesi Ankara'da çıkan çatışmada hayatını kaybeden şehit polis memuru e, Mu- Muhammet Oğuz Kılınç'ın baba evindeyiz. E, o gece neler yaşandı, bugün neler yaşandı, bunların detaylarını babadan ve anneden dinleyeceğiz. E, haber, haberin detayında anlattığımız gibi on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri Antalya kent genelinde devam ediyor. Bugün de e, şehitliklerde anma törenleri düzenlendi. Hayatını kaybeden şehit Muhammet Oğuz Kılınç'ın kabrini ziyaret etti Antalya protokolü ve biz de bugün Kanal V Haber ekibi olarak e, Şehit Muhammet Oğuz Kılınç'ın baba ocağındayız. Detayları ondan öğreneceğiz. Bugün neler yaşadılar, nasıl ziyaretler gerçekleştirdiler? E, detayları babadan, Muhammed Kılınç'tan, e, Zeki Kılınç'tan alacağız. Efendim, e, bugün sabah e, ziyaretler yapıldı, anma programı düzenlendi. Oğlunuz için düzenlenen program ve Korkuteli'nde de benzer bir program, anma etkinliği vardı. Nasıl bir gün geçirdiniz bugün?
Efendim e, şu an itibariyle on beş Temmuz'dan bu tarafa üç yüz altmış bir, bir gün e, geçti. Bizler e, on beş Temmuz'dan bu tarafa zaten her günümüz dolu dolu geçmişti. O evlatlar on beş Temmuz darbe teşebbüsü esnasında kendilerinden bekleneni en güzel şekilde yapmışlardı. İşte bugün de devletimizin Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere vermiş olduğu talimatlarla bütün illerdeki sayın valilerimiz, belediye başkanlarımız, kaymakamlarımız on beş Temmuz'un unutulmaması ve hiçbir kimse tarafından bundan böyle hatırla, hatırlanması amacıyla büyük büyük etkinlikler yapılmıştır. Nitekim Antalya'da da sabahtan belli tüm devlet yetkilileri halkımızla birlikte şehitliğimizi ziyaret ettiler. O çocuğumuzun kahramanlıklarını bizler anlattık. Çeşitli televizyon ve siz gazetecilere bilgi vermek suretiyle gençlerimize bundan böyle on beş Temmuz'un dolu dolu yaşanabilmesi ve bu hainlerin neler yaptıklarının geleceğimize yönelik olarak gençlerimize anlatılması için bizlere fırsat verilmiş oldu. Allah razı olsun o sokağa çıkan vatan kahramanlarından. Bir tarafta vatan hainleri varken bir tarafta da vatan kahramanları var. İşte hainlerin gittiği, gideceği yer belli. Bizim aslanların, cengaverlerin de gittiği yerler muhakkak ki cennettir. Bugünü bu şekilde dolu dolu yaşadık efendim.
Efendim, anne Meltem Kılınç'ın da ben görüşlerini almak istiyorum. Yaklaşık bir yıldır oğlunuz e, sizle değil, hayatta değil. E, neler hissediyorsunuz? Bir yıl nasıl geçti bu evde?
Bir yıl çok zor geçti. on beş Temmuz'dan bu yana evimiz hem dolu dolu Hiçbir zaman hiçbir günümüz boş geçmedi. Bütün faaliyetlerimizle, her şeyle devam etti. Ben şunu söylemek istiyorum. Babası ölene yetim, annesi ölene öksüz, evladını ölene şehit edene ne denir? Yani bu ya evladı şehit olana ne denir diye sormak istiyorum. Şehitlik mertebesinin çok yüce, çok kutsal olduğunu hepimiz biliyoruz. yediden yetmişe herkes şehit olmayı arzular. Mertebe yüksek, kaliteli, Rabbim herkese nasip etmiyor. Aslında bu bizler için bir ödül, bir mükafat. Ama evlat acısına dayanmak çok çok zor.
Evet, tarifi tarifi mümkün değil, imkansız. Şimdi e, tekrardan on beş Temmuz'a kısa kısa notlarla ben dönmek istiyorum. Detayları siz yakından takip ettiniz. Haber size geldi diyebiliyoruz. Yayın öncesi konuştuğumuz e, bilgiler, aldığımız bilgiler doğrultusunda. İlk haber nasıl ulaştı ve o an neler hissettiniz?
Evet. Efendim ilk haberi şu anda e, bulunduğumuz eve yeni taşınmıştık. Yeni taşınmış olduğumuz bu ev içerisinde sağa solu tabii düzenleme e, derdindeyken e, saat on sıralarında anne, anne ile birlikte uyuyakalmıştık. Fakat çok e, sık gelen telefon e, sesinden rahatsızlık e, duyan on altı yaşındaki oğlum Mehmet Onur beni uyandırarak "Baba kalk bu telefona bir bak. Bu telefon devamlı çalıp duruyor titreşimde" demesi üzerine ben baktım telefona. Nitekim gerçekten onlarca kişi aramıştı. Arayanlardan bir tanesi de benim evladımdı. Tabii ben darbe teşebbüsünü halen daha görev yaptığımdan dolayı Emniyet Teşkilatı'nda e, Polis Merkez Amiri tarafından öğrendim. Ve de öğrenir öğrenmez hemen üzerimi giyinip hazırlanma aşamasındayken e, evladımın tekrar bana hatırlatmasıyla "Abimi bir ara baba, seni aramıştı" e, dedi. Ben de böylelikle oğlumu aradım. Silah sesleri arasında oğlumla son olarak bir telefon görüşmesi yaptım. O telefon görüşmesi sonrasında da zaten çocuğum yirmi beş dakika sonra şehit olmuştu. Ben burada Antalya'da e, darbe teşebbüsüne hainlik yapanlara karşı mücadele için, için e, görev yaparken burada AK Parti e, İl Başkanlığı'nda oğlum da orada bizzat tankların, topların karşısında e, kendisi mücadele ediyordu. Nitekim e, uçan helikopterlere elindeki uzun namlulu silahlarla karşılık vererek e, onlara karşı mermi sıkmış sonuna kadar, silah deposunun kapı kilidini kırmış, arkadaşlarına silah dağıtmış ve de sonra Nizamiye'nin önünde toplanarak insanların en önüne geçmek suretiyle en önde bir emniyet müdürü hemen arkasında en ön safta darbecilere tekbirler getirerek e, mücadele etmiş. Alnından, e, başından vurularak şehit edilmiş olan bir vatan evladının <clears throat> babasıyız.
Şehitlerimizin gittiği yer bellidir. Şehitlerimiz yanında gerçekten iki bin iki yüz gazimiz var. Onların hepsi de birer şehit e, kategorisinde olan insanlar. Onlar tankların altına yattılar. Metin Doğan gibi, Oğuz Yıldırım gibi insanlar e, ve onların yapmış olduğu bu mücadeleyle inşallah ilelebet Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde inşallah kıyamete kadar bu bayrak göklerden inmeyecek ve de yaşayacaktır.
Evet, ülke için, Türk milleti için hayatını kaybeden bir gencin babasısınız. Tabii e, anneye de ben sorular soracağım ama son sorum size şu olsun. Hani e, bir saat var. Şehidimizin saati ve e, vurulduğu anı, vurulduğu an duran bir saat ve şu an sizin kolunuzda. E, nasıl geldi? Saat kaçta durdu? Tam olarak saat kaçta hayatını kaybetti?
Şimdi efendim şu anda görmüş olduğunuz bu saat tam bire on dakika kala durmuş. Ben e, on beş Temmuz'dan bu tarafa bu saati pek inceleme fırsatım olmamıştı. Yoğun geçen zamanlar içerisinde. <clears throat> Ancak bundan on gün kadar önce koluma saati taktığımda bir mermi izi siz de görüyorsunuz.
Hemen yan tarafında.
Hemen yan tarafında bu merminin saate değmesiyle birlikte çocuğum şehadete bire on kala gitmiş olduğu anlaşılıyor. Çünkü atılan bombalar, silahlar, mermiler ve e, bombaların ve helikopterden açılan ateşler neticesinde bu saat böylelikle e, tahrip edilmiş durumda. Ben bundan böyle bu saatin çalışmasını zaten istemiyorum. Bu şekilde kalması ve e, çocuğumun e, şehadetinin böylelikle hangi saatte olmuş olduğunu buradan kesinlikle hatırlıyoruz. E, evladımla son görüşmemi yapmışım. Baba burada aslında sıkıntı var da var da yok diyen bir evlat ve arkasından seni Allah'a emanet ediyorum görüşürüz diyen bir evlat. Onun hatırasını ben böylelikle yaşadığım müddet boyunca e, saklayacağım.
E, Meltem Hanım, siz oğlunuzun şehadet haberini aldığınız zaman neler hissettiniz? Üzücü bir haber ve bir yıldır da onun yokluğuyla onun bıraktığı evde yaşıyorsunuz.
Evet. Ben e, o haberi zaten e, on altı Temmuz'da öğlen sıralarında aldım. Eşim aradı. Yalnızca yaralı olduğunu söyledi bana. Ben Ankara'ya yaralı diye gittim. Ama sakinleştiriciler, iğneler ve haplarla yaralı gittim. Sonra yoğun bakımda dendi. Yine sakinleştiriciler ve sonra soğuk odaya götürüldü. Ben evladımı gördüğümde tertemizdi, gülümsüyordu bana. Gözleri yarım açıktı. Oğlumu öptüm, sevdim. Dedim evladım biz sana doyamadık. İnşallah cennette buluşmak üzere dedim.
Son cümlelerinizi alalım, artık yayını toparlamak durumundayız.
Evet efendim, şu an itibariyle bizler e, Antalya'da yaşıyoruz. E, şehitliğimiz buraya yakın bir mesafede. Hemen hemen bir gün olmasa dahi ikinci gün muhakkak gidiyoruz. Sağ olsunlar devlet yetkilileri, şu an e, çalışmış olduğum polis merkez amirliğine evladımın ismi verildi. E, genelde tam tersi olur. E, evlatlar babalarının e, almış olduğu isim e, altında yaşarlar. Ama ben e, çocuğumun e, bizzat isminin verilmiş olduğu polis merkezinde çok da böyle severek, isteyerekten orada çalışıyorum, görev yapıyorum orada grup amiri olarak. E, bundan dolayı çok mutluyum, gururluyum. E, sağ olsun yine devlet yetkililerimiz e, çocuğumuz için caddelere, sokaklara isimler verildi. E, Samsun'da bir babalar gününde doğmuştu. Orada doğmuş olduğu sokağa isim verildi. E, memleketimizde köyümüze isim verildi. O ölmedi, yaşıyor. Aynı zamanda böyle kurumlara verilmiş olan isimlerle de devlet yetkililerimiz, e, burada işte en başta Sayın Valimiz, e, belediye başkanımız, emniyet müdürümüz, e, kaymakamımız bizlerle dolu dolu ilgileniyorlar. Yani bizleri e, gerçekten yalnız bırakmıyorlar. E, hepinizden de Allah razı olsun. Muhammed Oğuz Kılınç'ı kaybettik ama binlerce bizim Muhammed Oğuz Kılınç'ımız oldu. Annesi on beş Temmuz Vatan Şehitleri Derneği'ni kurdu. Ben de e, eski Emniyet Sen Genel Başkan Yardımcısı olarak e, kendi tecrübelerimden yararlandırıyorum. Nitekim okullara gitmek suretiyle o gençlerimize yönelik olarak faaliyetlerimiz var. Gençlerimize vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı e, sevmeyi öğretiyoruz. Tarihimizi öğretiyoruz. İnşallah bundan böyle son nefesimize kadar da bu şekilde gidecek efendim.
Devam edeceksiniz. Efendim son cümlenizi alalım sizin de.
Ben e, vatan hainlerinin, P K K'ya destek verenlerin, FETÖ'ye destek verenlerin bir an önce cezalandırılmasını bekliyorum. Ve onlara destek vermekten de vazgeçsinler artık. Çünkü bu belli ki artık bu vatan hainliği yani. Aslında onların tek cezası idamdır. Sabırla onların ceza almasını bekliyorum.
Evet, çok teşekkürler yayına katılımınız için. Evet, on beş Temmuz gecesi Ankara'da çıkan çatışmada hayatını kaybeden Muhammed, polis memuru Muhammet Oğuz Kılınç'ın baba evindeydik. on beş Temmuz gecesi ve sonrasının detaylarını paylaştık. Sözü tekrar Ana Haber Stüdyosu'na Cansu Oktay'a bırakıyoruz.
Teşekkür ediyoruz Şenol. E, ailemize de sevgilerimizi gönderiyoruz.